Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 yavru. Üçünü çıkarttık. Şimdi göstereceğim size üçünü. Maşallah alırım 3 yavrumuza. Şöyle göstereyim. Şöyle 3 yavrumuz artık yeme düştü. Şurada var şöyle ince dönen. 3 yavrumuz var. 2 tane Japon S yumurtası kattık abi. Şunların yumurtasını kattık. Şöyle dişi bir kavga olayı yaşandı. Bir Japon S'imiz de şöyle yaralı. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın sırtı sağ solu şöyle yara içinde. Şu çiftle şu çift şuradan dişi çıkıyor. Şuradan içeri giriyor. İki dişi şu gözde kavga ediyorlar. Kavga etmesin diye ayırdım onları şu an. Şurada boşta sarımız vardı. Yerimiz olmadığı için sarıyı oraya aldık. Japones'in dişisi öldüğü için ikisi takılsın. Çift olmamışlardır inşallah. Olsa da ayıracağız zaten. Onlardan yavru alma gibi bir şeyimiz yok. Son durum şöyle. İnşallah şuradaki iki Japones'in yumurtası çıkar. Yeni küçük bir yavru çıkmış. Çok küçük. Büyük ihtimal bugün çıktı o. İnşallah ölmezler.